Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Alevi vatandaşlar tarafından kutlanan Gadir Hum Bayramı dolayısıyla bir kutlama mesajı yayınladı. Kutlama mesajında üç semavi dinin mensuplarının ve farklı etnik unsurların yüzyıllardır huzur, barış ve kardeşlik içerisinde yaşadığı Hatay'ın kültür zenginliğini bir kent konumunda yer aldığını, Anadolu tarihinin önemli zenginlikleri arasında yer alan Alevilik kültürünün toplumun vazgeçilmez bir parçası olduğunu belirten Savaş, insanlara sevgiyle bakabilmenin öneminin her geçen gün arttığı bu yüzyılda ilimizdeki farklı din, mezhep ve etnik grupların bu sevgi ve kardeşlik ortamını oluşturmada büyük katkıları inkar edilemez. Farklı din ve mezheplerin sevgiyle harmanlanan güzel şehrimiz Hatay, birlik ve beraberliğiyle tüm dünyaya örnektir dedi. Belediye Başkanı Savaş, Hatay'daki kardeşlik ortamı tüm dünyaya örnek olmalıdır. Alevilik bünyesinde barındırdığı büyük sevgi, derin kültür ve hoşgörü içinde kucaklaşmak bizleri ümitlendirmekte ve daha güçlü yarınlara taşımaktadır. Kardeşliğimizin her zaman örnek olma potansiyelini koruma temennisiyle daim olmasını diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle tüm Alevi hemşerilerimin Gadir Hum Bayramı'nı kutlar, sevgi ve saygılarımı sunarım görüşlerine yer verdi.